Herkese merhaba. My Hero One's Justice 2 rehber serisine hoş geldiniz. Bu videoda tuşları ve temel kontrolleri anlatacağım. Ben klavyede değiştirilmiş ayarlarla oynuyorum. Ayarlardan klavye ya da kol ayarlarını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Public Special 1, 2, 3, 4 karışıklık yapmasın diye kolda default olan Y üçgen tuşundakini özellik 1, B yuvarlak tuşuna atanmış olanı da özellik 2 diyeceğim. Diğer özellikler de zaten bu tuşların tilt hali. Onları da tilt özellik 1 ya da ikinci özelliğin tilti diyeceğim. Oyunda hatırı sayılır derecede karakter var ve neredeyse hepsi özgün ve oynanış tarzları birbirinden farklı. Yapımcıyı bu konuda tebrik etmek lazım. Oyunun bütün özelliklerini ve mekaniklerini tek bir karakter üzerinden anlatmam zor. Bu yüzden bazı durumları kıyaslarken birden fazla karakterden örnek vereceğim. Şimdi pratik modunda zor ve karmaşık bir karakter olmadığı için Shoot Style Deku'yu seçerek başlayalım. Destekleri sınıf arkadaşları seçiyorum ve combo modunu manuel alıyorum. Normal ve manuelin farkını, Quick ve Hold'un farkını da ileride anlatacağım. Şimdi temel hareketler. Sol analogla karakteri kontrol ediyoruz. A tuşu zıplıyor. Havada iki kere zıplayabilirsiniz ve tuşa ne kadar süre basılı tutarsanız karakter o kadar havada süzülür. Bildiğimiz klasik şeyler. İkinci kez zıplarken de havada dilediğiniz yöne zıplayabilirsiniz. LB dash tuşu. Bununla yerde koşabilirsiniz. Bunu havada yaparsanız da karakter rakibe doğru uçmaya başlar. Uçmayı saldırılarla, dodge'la ya da zıplamayla iptal edebilirsiniz. RB blok tuşu yerdeyken blok yapmanı sağlar. Havada bloklayamazsınız. Havada blok yapmanın tek yolu da iki kere havada hızlıca blok tuşuna basarsanız olur. Bu çok kısa süreli bir bloktur. Buna saldırı bloklarsanız perfect guard olur. Bloğa basılı tutarak yön verirseniz az bir blok canı karşında dodge atarsınız. Dodge havada da yapılabilir. Bloğun canı bittiğinde guard kırılır ve karakter çok uzun süre sersemler. Karakter koşarken dodge halinden daha hızlı gözükse de genelde takip özelliği yüksek olan şeyleri savuşturmak için doğru zamanda dodge daha iyidir. Karakterlerin yürüme hızı, koşma hızı, dash hızı, zıplaması, süzülmesi, hatta zıplama sayısı bile karakterden karaktere değişebilir. Amajiki zıpladığında uzaya çıkabilir ve 3 kere zıplayabilir. Nejire, Inasa'da zıplamaya basılı tutarsanız havada bir süre süzülürsünüz. All Might, Stain, Aizawa normal karakterlerden bir tık daha hızlı koşarken Rappa ya da Chisaki, Voliki neredeyse yürüyemez bile. Saldırılar. X kare tuşu normal saldırı tuşu. Buna ard arda basarak düz kombonuzu yaparsınız. Saldırmadan önce rakiple aranızda mesafe varsa rakibi belli bir yere kadar kovalar ama bu mesafe havada, yerde ve karakterden karaktere göre farklılık gösterir. Mesela %100 Deku'nun yer menzili Shoot Style Deku'nun menzili neredeyse yarısıdır. Burada menzilden kastettiğim şey karakterin vuruş yapmak için ileri atıldığı mesafe. Tilt kare de sarı saldırı, yani zırhlı saldırı. Bu oyunda tilt saldırı yapmak için de hızlıca önce herhangi bir yere basın. Sonra elinizi yön tuşundan çekmeden saldırın. Peki zırhlı saldırı ne demek? Sarı saldırılar, yani zırhlı saldırılar normal saldırılar tarafından bölünmez. Hasarını alırsınız ama tanklayıp saldırmaya devam edersiniz. 2. Sarı saldırı karşı karşıya çarparsa da hızlı olan, yani ilk çarpan kazanır.
Sarı hareketler kırmızı hareketleri tanklayamaz. Bloğa basılı tutarkenki saldırı ise kırmızı saldırı. Kırmızı saldırılara guard ya da counter'lar işlemez ve sarı saldırıları kırar. Normal saldırıları, sarı saldırıları ve kırmızı saldırıları bir taş kağıt makas olarak düşünebilirsiniz. Normal saldırılar tam olarak kırmızı saldırıları counterlamasa da onlardan çok daha hızlı olduğu için aynı anda çarpıştıklarında normal saldırılar alır. Quirk özellikleri hani şöyledir böyledir diye bir şey demem zor. Herkesin, her karakterin farklı farklı fantastik özellikleri var. Birkaç örnek üzerinden farklı kullanımlarını söyleyeceğim. Gerisini siz training'de karakterin hareketlerine bakarken çözersiniz. Shoot Style Deku'muzun birinci özelliği iki adımlı bir hareket. Ben tuşa bir kere basıyorum ama o iki hareket yapıyor ve rakibi yere çakıyor. Yerden birinci tilt özelliği ise kısa mesafeli bir fırlatılan cisim. Ayağın kendisi de aynı zamanda düşmana hasar verebilir. Havada birinci özelliğin tilti yok. İkinci özelliği hızlı bir tekme. Buna bir kere bastığımda bir tekme atıyor ama 3 kere kadar basabiliyorum. Tilt de yapınca da yerden kayıyor. Havadan tilt yapınca da backflip tekme tarzı bir hareketi var. Dediğim gibi normal bir karakter zaten. Şimdi başka karakterlere bakalım. Bazı özellikli saldırılar kırmızı ya da sarı özellikli olabilir. Ama bu türdeki sarılar genellikle diğer sarılara çarpsa da onları kırmaz. Bazı özelliklere basılı tutarak güçlendirilebilirsiniz. Ama bu basılı tutma işlemi için saldırmanıza gerek yok. Oyunun herhangi bir noktasında, hatta hasar alırken bile bunlara basılı tutabilirsiniz. Güçlendirilme tamamlandığında da karakter parlar. Bu noktadan sonra basılı tutmanıza gerek yok. Özelliği herhangi bir anda yaptığınız zaman güçlendirilmiş haliyle saldırır karakter. Bazı özelliklerin daha fazla vurması için arda arda abanılmaları gerekir. Ama bunun için tuşu kıracak kadar basmanıza gerek yok. Yani birkaç kere tık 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 şeklinde basmanız yeterli. Saldırının limiti var çünkü. Mesela Stain'in, All Might'in, %100 Deku'nun ikinci özellikleri. Bazı özelliklerin fantastik nitelikleri vardır. Mesela Mirio'nun birinci tilt özelliği guard tuşuna basılı tutarak iptal edilebilir. Amajiki'nin midye dolmasına yön verebilirsiniz, zıplayabilirsiniz. All Might'ın birinci tilt özelliği cisimlerin içinden geçer. Bazı özellikler ve cisimler çarpıp nötrlenir. Bazıları ise diğerlerinin içinden geçer. İki yakın mesafe özelliği çarpışında da abanma festivali başlar. Destekler. Destekler saldırı ve savunma için önemli. Destekleri LT ve LT ile çağırırsınız. Kullanmanız için barın full olması gerekir. Saldırmak için çağırırsanız sadece barın yarısı gider.
Ama destekleri siz combo yerken sizi kurtarmaları için de bir kaçış mekaniği için de kullanabilirsiniz. Bunu yaparsanız barın tamamı gider. Desteklerin özellikleri, yaptığı hareketler ve barlarının dolma süreleri birbirinden farklıdır. Bekleme sürelerini kısa, orta, uzun diye birbiriyle kıyaslamamız yeterli olur. Bu süreleri de internetten araştırma yaparak ya da karşılaştırma yaparak deneyebilirsiniz. Plus Ultra barı. Bu oyunda çok fazla yönetmeniz gereken kaynak yok. Karakterin özelliklerini istediğiniz kadar kullanabilirsiniz ama bazı hareketler ve ultiler için Plus Ultra gereklidir. Plus Ultra barı hasar verdiğinizde ya da aldığınızda artar. Her harf bir barı temsil eder ve 3 harf dolduğunda barın kenarındaki rakam artar. Şimdi Plus Ultra barıyla yapabileceklerimize geçelim. Dash Cancel, combo esnasında dash tuşuna basarak kombonuzu uzatabilirsiniz. Bir Plus Ultra barı götürür. Bunun etkili kullanımını combo videomda açıklayacağım. Bazı özellikler rakibe vurmasa da Dash Cancel'la iptal edilebilirler. Bunu hasar yiyeceğinize eminseniz ya da daha güvende olmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Fuck off hareketi. Bloklarken çok fazla baskı yediğinizde gardınız kırılacak gibiyse ya da herhangi bir sebepten dolayı rakibinizi uzaklaştırmak istiyorsanız bloklarken elinizi bloktan çekmeden tilt saldırı yaparsanız bir bar karşılığında rakibe fuck off çekebilirsiniz. Ultiler. Plus Ultra 1, Plus Ultra 2 ve Plus Ultra 3. Bazı Plus Ultra 1'ler havada da kullanılabilir ama Plus Ultra 2'ler kullanılamaz. Sarı saldırılarda ultileri taklayamaz. Plus Ultra 1, blok artı özellik 1 ile Plus Ultra 1 ultisini atarsınız. 3 bar götürür, bu yüzden barın yanındaki rakamdan yeterli kaynağınız olup olmadığını anlayabilirsiniz. Plus Ultra 2 için de blok Plus Ultra 2 için de blok tuşuna basılı tutarken özellik 2'ye basıyoruz. Peki farkı yok. Plus Ultra 2 de 6 bar götürür. O yüzden tutacağında emin değilseniz bunu boş yere sallamanız çok büyük israf olur. Plus Ultra 3 takım ultisi. Blok tuşu artı özellik 1 artı özellik 2 ile de takım ultisi atarsınız. Bazı takım kombinasyonlarının özel sinematik dövüşe giriş ve ulti sahneleri vardır. Oyunu fazla öğrenmeden tuşlara öylesine basa basa oynamak istiyorsanız ya da karakter öğrenmek istemiyorsanız, ki bunu tavsiye etmem, combo modunu normale almanız daha iyi olur.